Herkese selamlar arkadaşlar.
Selamlar dostlar.
2000 lira kasayla yine Aviator'deyiz. Biz gelir gelmez yine bir pembeyle karşıladı. Şu geçmişe bakalım. O geçmişte bayağı havuz yapmış. Şurada iyi ödemiş. Aynısı olur mu? Emin olamadım ya. Bunun arkası patlatır mı? Geçiş mi? Hızlı bir giriş yapar mıyız diye düşündüm canlar. Hemen bir hamle yapacaktım ama görmeyi tercih ettim. Çünkü şöyle geçmişte yani çok iyi bir seri yapmış, havuz yapmış açıkçası. Çok iyi bir havuz var. Acaba onun öncesi ödediği için mi ya da şimdi mi ödemeye başlayacak ya da şurası gibi yapar mı acaba? Buranın devamı ödeme serisi mi olacak? Kafamda sorularla başladım. Evet, iyi ki kayda da girmişiz. Şimdi deneme yapacağım. Umarım aklımdaki gibi olur. Güzel bir kazanç alırız. Kanalımızda da paylaşırız arkadaşlar. Yine geldik Aviator'e. Ödeme yapıyor bu arada. Günlük kazanç peşindeyiz. Sağlamından bir giriş yapacağım. Şöyle 1250 lira yaptık. Kasanın yarısından çoğunu gömdük. Umarım seriye devam eder. Bakalım nasıl ilerleyecek. Günlük kazanç peşindeyiz. Aviatör'deyiz. İstediğimizi almaya çalışacağız. Bakalım nasıl ilerleyecek. Şurayı bana bir 2. Güzelsin. Kasa korumamızı yaptık. Şuradan da bir 3 de alalım. 750 lirayı ekledik. Güzel. Karla başladık. İstediğimiz gibi bir ekran gördük. Erken bozduk. Pembeye gider mi?
Ahan da gidiyor vallahi.
Pembe geldi. Bunu beklemiyordum ama olsun. Biz oyuna karla başladık. En azından nasıl ilerleyeceğini tahmin ettik. Doğru yerde bir hamle yaptık. İlk ele girmemiş olsak da arkasını gördük, emin olduk vesaire vesaire. Bu da gidiyor, bayağı bir gidiyor. Kocaman bir pembeye mi gidiyor? Bekleyenlere bakıyorum. Şu 500 lirayla bekleyen var. Hala bekliyor.
Tek kişi mi bekleyen?
Oo, 100x'in üzerine gitti. 100x'in üzerine çıktı. 154.98
Bayağı yüksek artık.
hala bozmadı. Hala bozmadı. Bunun arkasından tek kasa görelim de çünkü patlatma olasılığı var. Yani tabloyu gösterdik arkadaşlar. Geçmişte ne kadar yerse yani gelecekte de bir o kadar ödeme yapabilir. Gördüğünüz gibi şu an hala ödeme serisi devam ediyor. Bana bir 3 verir mi şuradan? Güzelsin. 750 lira da buradan ekledik. Güzel başladık. 3995 yuvarlarsak 4000 lira. Kasayı hemen iki katı yaptık. 2000 lirayla gelmiştik. İki katına çıkardık başlangıç kasasını. Yine mi bir pembe diyecektim.
Bir pembe değil.
9. 974. 9 arkası. Çok severim. Hemen yükseltelim şurayı da 500 liraya.
1500 lirayı gönderdik bu el, bakalım. 9 arkası yine tahminimizce ödeyecek mi? 9 arkasına çok güveniyorum. Son zamanlarda sürekli dile getiriyorum. Aynen öyle ödüyor. Devam. Hadi be, 2.28'de kaldı burası. Büyük kasayı bozduk ama küçüğü en azından bir 3-4 yaparız diyordum. Tek kasa görelim yine. İyi bir seri var. Biz henüz çok değerlendirememiş olsak da aslında çok güzel bir seri var. Ne oldu? Bizi oyun almadı.
Almadı.
Niye almadı? Geç de basmadık ki. İnternetten kaynaklı mı acaba? Oyunu almadı. Bakalım nereye gidecek?
Devam ediyor ödemeye.
Üçü de geçti. Kaçırdık. Yok artık. Beşi de geçti. Ya bizi oyun almadığı yere bakar mısın ya? Lan bir de pembeye gitme bak. Yapma be, yapma be.
Hadi be.
Bu benim hatam değil ki, biz bastık. Almadı oyuna bak, pembeyi kaçırdık. Ama yapabileceğim bir şey yok arkadaşlar. Bastım ben. Ama almadı, oyunu almadı yani.
Yapacak bir şey yok bebeğim.
Bekleyenlere bakıyorum. Çoğu çıkmış. Bu yine gidecek gibi duruyor.
Kaça gidiyorsun ya? Ayda.
Yine bir yüksek pembe. Yani çok doğru bir zamanda gelmişiz. Onu fark ettim. Yine yüzü geçti. Yüzü geçti hem de 154.98'in arkasından yine yüzü geçen bir X. Çok ilginç.
Oo,
231.12. Acaba ödemeye devam eder mi? Ederse güzel para alırız. 2000. Ver. Şurayı da 500. Çok sağlam girdim de 230 binin arkasına da 2500 girdim. Ama denemem lazım.
çok riskli ya.
Denemem lazım. Burayı görmem lazım. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Çok büyük pembenin arkasına girdik. Biliyorum, yapma. Aklıma gelen başıma geldi. Bir kere patladık diye oyunu bırakacak değiliz. 1495 mi? All in. Bence tek mavi. 231 arkası havuz yaptı. Ödeyecek. All in. Haydi. Haydi oğlum. Haydi burada da patlatma, gözünü seveyim bak. Güzelsin. Mavi yapmadı. Git oğlum. Git oğlum. Git. Güzel gidiyorsun. Güzel gidiyor. Şu 5 5 5 de alırım.
Al.
Güzelsin. 7594. Tam patladık derken geri döndük. Şuradan da bir pembe pembe. Çok güzelsin. Oo.
Süper zamanlama.
Tam zamanında bozduk. 5000 lira da buradan koyduk. Çok iyi oldu. 12.614 liraya çıkardık kasayı. 2000 lirayla gelmiştik. 10.000 küsür karımız var.
Ama bu nasıl bir seri? Çok iyi bir seri. Mükemmel bir seri. Biz değerlendiremesek de aslında çok iyi bir tablo var. Çok güzel ödeme yaptı. Arkası da havuz yapabilir. Bak böyle alver geçiş gösterdi. Artık buradan sonra maviye bağlayabilir canlar. 2000 liradan 12.000 lira, 10.000 lira güzel bir kar var, temiz bir kar var. Hem de kısacık bir sürede iki dokunuşta tam patladık derken geri çıktık. Maviler de geliyor. Güzel bir seriden güzel de yeme serisine geçebilir burada. Arka arkaya gelebilir. Şimdilik mola verelim. Müsaade isteyelim. Biz burada kaçalım. Sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere. Canlar kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Bay bay.